Uyarı! İzleyeceğiniz bu film, yaşamınızın çok önemli bir sırrını içermektedir. Maddesel dünyaya bakış açınızı kökünden değiştirecek olan bu filmin konusunu çok dikkatli bir biçimde izlemelisiniz. Bu filmde anlatılanlar farklı bir yaklaşım ya da herhangi bir felsefi düşünce değil, bilimsel olarak kanıtlanmış kesin birer gerçektir. İnsan yaşamının başından itibaren içinde yaşadığı dünyanın kesin bir maddesel gerçekliği olduğuna şartlanmıştır. Bu şartlanma içinde büyür ve tüm hayatını bu bakış açısı üzerine kurar. Ancak modern bilimin ulaştığı sonuçlar sanıldığından çok farklı ve çok önemli bir gerçeği ortaya çıkarmıştır. Dışımızdaki dünya hakkındaki tüm bilgiler bize beş duyumuz aracılığıyla ulaşır. Bu dünya gözümüzün gördüğü, kulağımızın duyduğu, burnumuzun kokladığı, dilimizin tattığı ve elimizin dokunduğu bir dünyadır. İnsan doğduğu andan itibaren bu beş duyuya bağımlıdır. O nedenle dış dünyayı ancak bu duyuların tanıttığı şekliyle tanır. Oysa algılarımız üzerinde yapılan bilimsel araştırmalar, dış dünya dediğimiz kavram hakkında bugüne kadar sanıldığından tümüyle farklı gerçekleri ortaya koymuştur. Bu gerçeklerse dış dünyayı oluşturan maddenin çok önemli bir sırrını gün ışığına çıkarmıştır. Çağdaş düşünür Frederick Wester, bilimin bu konuda ulaştığı noktayı şöyle ifade eder. Bazı düşünürlerin insan bir hayaldir, aslında bütün yaşananlar geçici ve aldatıcıdır, bu evren bir gölgedir şeklindeki sözleri günümüzde bilimsel olarak kanıtlanıyor gibidir. Maddenin ardındaki bu sırrı kavramak için önce dış dünya hakkında bize en çok bilgi veren duyumuz olan görme hakkındaki bilgilerimizi hatırlayalım.
Görme işlemi birkaç aşamada gerçekleşir. Görme sırasında herhangi bir cisimden gelen ışık demetleri, yani fotonlar, göz merceğinden kırılarak geçer ve gözün arka tarafındaki retinada odaklanır. Burada elektrik sinyallerine dönüştürülen ışınlar görme siniri aracılığıyla beynin arka tarafındaki görme merkezine iletilir. Görme işlemi de beyindeki bu merkezde gerçekleşir. Hayatımız boyunca izlediğimiz her görüntü, başımızdan geçen her olay gerçekte bu küçük ve karanlık bölgede yaşanmaktadır. Şu an seyretmekte olduğunuz bu filmde kilometrelerce uzağa baktığınızda gördüğünüz uçsuz bucaksız manzara da aslında bu birkaç santimetre küplük yerde oluşmaktadır. Şimdi bu bilgiyi daha dikkatli bir şekilde düşünelim. Görüyorum derken aslında gözümüze gelen ışınların elektrik sinyaline dönüşerek beynimizde oluşturduğu etkiyi görürüz. Görüyorum derken aslında beynimizdeki elektrik sinyallerini seyrederiz. Bu arada gözden kaçırılmaması gereken bir nokta daha vardır. Beyin ışığa kapalıdır ve içi tamamen karanlıktır. Dolayısıyla beynin ışığın kendiyle muhatap olması asla mümkün değildir. Buradaki ilginç durumu bir örnekle açıklayalım. Karşımıza yanan bir mumu alıp onun ışığını seyrettiğimizi düşünelim. Mumun ışığını seyrettiğimiz süre boyunca kafatasımızın ve beynimizin içi kapkaranlıktır. Mumun ışığı hiçbir zaman bizim beynimizi ve görme merkezimizi aydınlatmamaktadır. Fakat biz karanlık beynimizin içinde son derece aydınlık ve renkli bir dünya seyrederiz. Aynı durum diğer algılar için de geçerlidir. Ses, dokunma, tad ve koku beyinde yalnızca birer elektrik sinyali olarak algılanır. Dolayısıyla beynimiz yaşamımız boyunca maddenin bizim dışımızdaki aslıyla değil, sadece elektriksel bir kopyasıyla muhatap olmaktadır. Bizse bu kopyaları dışımızdaki gerçek madde zannederek yanılırız.
Bu fiziksel gerçekler bizi tartışılmaz bir sonuca ulaştırır. Bizim gördüğümüz, duyduğumuz, dokunduğumuz ve adına madde, dünya ya da evren dediğimiz kavramlar sadece ve sadece beynimizde yorumlanan elektrik sinyalleridir. Örneğin dış dünyada bir kuş görürüz. Fakat gerçekte bu kuş dış dünyada değil, beynimizdedir. Kuştan yansıyan ışık parçacıkları gözümüze ulaşır ve burada elektrik uyarılarına çevrilir. Bu uyarılar sinirler aracılığıyla beyindeki görme merkezine iletilir. Gördüğümüz kuş aslında beynimizdeki elektrik sinyalleridir. Eğer beyne giden görme sinirini keserseniz kuş görüntüsü de bir anda yok olur. Aynı şekilde duyduğumuz kuş sesleri de aslında beynimizin içindedir. Kulaktan beyne giden siniri kesersek geride hiçbir ses kalmaz. Kısacası şeklini gördüğümüz, sesini duyduğumuz kuş, beynin elektrik sinyallerini yorumlamasından başka bir şey değildir. Burada üzerinde düşünülmesi gereken ayrı bir noktada uzaklık hissidir. Uzaklık, örneğin bu ekranla aranızdaki mesafe, beyninizdeki bir boşluk hissinden başka bir şey değildir. Bir insanın kendinden çok uzakta sandığı maddeler de aslında beyninde tek bir noktada toplanmış görüntülerdir. Örneğin insan göğe bakıp yıldızları seyreder ve bunların kendinden milyonlarca ışık yılı uzakta olduklarını sanır. Gerçekte ise yıldızlar onun içinde, beynindeki görüntü merkezindedir. Siz bu filmi izlerken içinde oturduğunuzu sandığınız salonunda aslında içinde değilsiniz. Aksine salon sizin içinizde. Bedeninizi görmeniz sizi salonun içinde bulunduğunuz hissine kaptırır. Ancak unutmayın, bedeniniz de beyninizde oluşan bir görüntüden ibarettir. Buraya kadar sürekli olarak bir dış dünyadan, bir de bizim gördüğümüz ve beynimizde oluşan bir algılar dünyasından söz ettik. Ama dış dünyaya hiçbir zaman ulaşamadığımıza göre böyle bir dünyanın gerçekten var olduğunu bilebilir miyiz? Elbette ki bilemeyiz. Çünkü bizim muhatap olduğumuz tek gerçek zihnimizde yaşadığımız algılar dünyasıdır.
Ünlü filozof George Berkeley bu şaşırtıcı gerçek hakkında şu yorumu yapar. Nesnelerin varlığına kendilerini gördüğümüz ve dokunduğumuz için bize algılarımızı verdikleri için inanırız. Oysa algılarımız sadece zihnimizde var olan fikirlerdir. Bütün bunlar madem ki sadece zihinde var olan şeylerdir, öyleyse evreni ve maddeyi zihnin dışında varlıklar olarak hayal ettiğimizde büyük bir yanılgının içine düşmüş oluruz. Maddeyi zihin dışında bir varlık sanmak gerçekten de yanılgıdır. İzlediğimiz algılar pekala yapay bir kaynaktan geliyor olabilir. Bunu şöyle bir örnekle zihnimizde canlandırabiliriz. Önce beynimizi vücudumuzun dışına çıkarıp cam bir küpün içinde yaşattığımızı varsayalım. Bir de bunun yanına her türlü bilginin kaydedilebildiği bir bilgisayar yerleştirelim. Sonra herhangi bir ortama ait görüntü, ses, koku gibi verilerin elektrik sinyallerini bu bilgisayara yükleyelim. Bu bilgisayarı elektrik kablolarıyla beynimizdeki algı merkezlerine bağlayalım ve bilgisayara yüklediğimiz bilgileri beynimize gönderelim. Beynimiz bu sinyalleri algıladıkça bunların karşılığı olan ortamı görecek ve yaşayacaktır. Bu bilgisayardan beynimize kendi görüntümüze ait sinyalleri de gönderebiliriz. Örneğin bir masada otururken algıladığımız bütün görme, işitme, dokunma gibi duyuların elektriksel karşılıklarını beynimize yollayabiliriz. Bu durumda beynimiz kendini bürosunda oturmakta olan bir iş adamı sanacaktır. Bilgisayardan gelen uyarılar devam ettikçe de bu hayali dünya devam edecektir. Yalnızca bir beyinden ibaret olduğumuzu asla anlayamayız. Kısacası maddesel karşılıkları olmayan algıları gerçek sanarak aldanmamız çok kolaydır. Nitekim rüyamızda da böyle olur. Sizin için gerçek, elle tutulan, gözle görülen şeylerdir. Oysa rüyada da elinizle tutar, gözünüzle görürsünüz. Ama gerçekte ne eliniz vardır, ne gözünüz, ne de görülüp tutulacak bir şey. Bütün bunları beynin dışında sağlayan hiçbir maddi gerçeklik yoktur. Ancak rüyanızda algıladıklarınızı da maddi gerçekler sanıp açıkça yanılırsınız. Örneğin yatağında derin bir uykuya dalan bir insan, rüyasında kendini bambaşka bir dünyanın içinde görebilir. Bir pilot olduğunu, dev bir yolcu uçağı kullandığını görebilir, hatta uçağı kullanmak için büyük bir dikkat harcayabilir. Ama aslında yatağından bir adım bile ayrılmamıştır.
Rüyasında farklı mekanlara gidip dostlarıyla görüşebilir, sohbet edebilir, yiyip içebilir. Tüm bunlar maddesel karşılığı bulunmayan birer algı olduğu halde çok gerçekçi bir biçimde yaşanır. Kişi gördüklerinin birer algı olduğunu ancak rüyadan uyandığında anlar. Rüya sırasında gerçek olmayan bir dünyada rahatlıkla yaşayabiliyorsak, aynı durum içinde bulunduğumuz dünya için de geçerlidir. Rüyadan uyandığımızda gerçek yaşantı dediğimiz daha uzun bir rüyaya başladığımızı düşünmemize engel hiçbir mantıklı gerekçe yoktur. Rüyayı hayal, dünyayı gerçek saymamızın nedeni sadece alışkanlıklarımız ve ön yargılarımızdır. Ve bu durum şu anda yaşadığımızı sandığımız dünya hayatından bir gün aynen rüyadan uyandığımız gibi uyanmamızın hiç de uzak olmadığını gösterir. Ancak asıl önemli soru burada ortaya çıkar. Bildiğimiz bütün maddesel varlıklar gerçekte birer algıysa o halde beynimiz nedir? Beynimiz de kolumuz, bacağımız ya da herhangi bir nesne gibi bir madde olduğuna göre o da diğer maddeler gibi bir algı olmalıdır. Bunu bir örnekle daha kolay açıklayabiliriz. Beynimize giden sinirleri uzatarak onu kafatasımızın dışına çıkarıp gözümüzle görebileceğimiz bir yere koyduğumuzu varsayalım. Bu durumda beynimizi de gözümüzle görür, parmağımızla ona dokunabiliriz. Bu şekilde beynimizin de yine görme ve dokunma duyularının oluşturduğu bir algıdan başka bir şey olmadığını anlayabiliriz. Peki gören, duyan ve diğer tüm duyuları algılayan irade beyin de değilse nedir? Gören, duyan, dokunan, kokuyu ve tadı algılayan kimdir? Düşünen, akıl yürüten, duyguları olan ve daha da ötesi ben benim diyen bu varlık kimdir? Çağımızın önemli düşünürlerinden Karl Pribram da aynı soruyu sorar. Yunanlardan beri filozoflar makinenin içindeki hayalet ya da küçük insanın içindeki küçük insan üzerine düşünüp durmuşlardır. Ben, yani beyni kullanan varlık nerededir? Asıl bilmeyi gerçekleştiren kimdir? Aradığımız şey bakanın ne olduğudur.
Beyni kullanan, gören ve hisseden bu madde ötesi varlık ruhtur. Maddesel dünya dediğimiz şey işte bu ruh tarafından seyredilen, hissedilen algılar topluluğudur. Nasıl rüyamızda sahip olduğumuz bedenimizin ve rüyamızda gördüğümüz maddesel dünyanın fiziksel bir gerçekliği yoksa, içinde yaşadığımız evrenin ve sahip olduğumuz bedenin de fiziksel bir gerçekliği yoktur. Gerçek olan varlık ruhtur. Madde ise sadece ruha hissettirilen hayallerden ibarettir. İşte başlangıçta maddenin gerçek olduğu varsayımıyla yola çıktığımızda bile fizik, kimya ve biyolojinin bulguları bizi maddenin bir hayalden ibaret olduğuna ve madde ötesi bir varlığın kaçınılmaz gerçekliğine, yani maddenin ardındaki sırra götürmektedir. Bu gerçek o denli kesindir ki maddeyi mutlak varlık sanan bazı materyalist bilim adamlarına korku vermektedir. Bilim yazarı Lincoln Barnett, Evren ve Einstein adlı kitabında şöyle der. Filozoflar tüm nesnel gerçekleri algıların bir gölge dünyası haline getirirken, bilim adamları insan duyularının sınırlarını korku ve endişeyle sezdiler. Buraya dek incelediğimiz gerçek bizi çok önemli bir soruyla daha karşı karşıya getirir. Madem ki maddesel dünya olarak tanıdığımız şey, gerçekte ruhumuza verilen algılardan ibarettir, o halde bu algıların kaynağı nedir? Bu soruya cevap verirken dikkat edilmesi gereken gerçek, maddenin kendi başına bağımsız bir varlığı olmadığı, bir algı olduğudur. Bu nedenle bu algının bir başka güç tarafından oluşturulması, daha yerinde bir ifadeyle yaratılması gerekmektedir. Hem de sürekli olarak. Eğer sürekli bir yaratma olmazsa, madde dediğimiz algılarda yok olur gider. Bu, bir televizyon ekranında görüntünün devam edebilmesi için yayının da sürekli devam etmesi gibidir. Yayın kesilirse ekrandaki görüntü de yok olur. Peki kim bizim ruhumuza dünyayı, insanları, bitkileri, bedenimizi ve gördüğümüz diğer her şeyi sürekli olarak seyrettirmektedir? Çok açıktır ki içinde yaşadığımız tüm maddesel evreni, yani algılar bütününü yaratan ve sürekli yaratmaya devam eden üstün bir yaratıcı vardır.
Bu yaratıcı, bu denli görkemli bir yaratılış sergilediğine göre de sonsuz bir güç ve kudret sahibidir. Yarattığı bütün algılar onun iradesine bağlıdır ve o bütün yarattıklarına her an hakimdir. O üstün yaratıcı, göklerin ve yerin Rabbi olan Allah'tır. Allah, yegane mutlak varlıktır, diğer her şeyse onun yarattığı birer gölge varlıktan ibarettir. Bu gerçek, büyük İslam alimi İmam Rabbani tarafından şöyle açıklanmıştır. Allah, yarattığı varlıkların vücutlarını yokluktan başka bir şey yapmadı. Tüm bunları his ve vehim, yani algı derecesinde yarattı. Alemin varlığı his ve vehim derecesinde olup maddi derecede değildir. Gerçek manada dışarıda yüce zattan, yani Allah'tan başkası yoktur. Algılardan oluşan bu evrenin dört bir yanında gerçek varlık olarak sadece Allah'ın zatı vardır. Dolayısıyla insana en yakın olan varlık da Allah'tır. Bu gerçek Kur'an'da andolsun insanı biz yarattık ve biz ona şah damarından daha yakınız ayetiyle açıklanır. Her nerede olsak Allah bizimle birliktedir. Siz bu filmi seyrederken de size en yakın olan varlık, gördüğünüz her şeyi an be an yaratmakta olan Allah'tır. Allah bize bu dünyayla ilgili görüntüler gösterdiği ve algılar verdiği sürece biz bu dünyada yaşarız. Bu dünyanın görüntülerini ve algılarını kestiği, bize ölüm meleklerini gösterip farklı bir boyuta ait algıları verdiği zamansa ölmüş oluruz. Kıyamet günü, hesap, cennet, cehennem ve bütün sonsuz hayatımız da bizim için aynı şekilde yaratılacaktır. Tüm bunları yaratmaksa bize sonsuz gücünün ve sınırsız bilgisinin kanıtlarını henüz bu dünyadayken sergileyen Allah için çok kolaydır.